Bu konuyla alakalı ikinci kanalım olan Berkay Üretiyor YouTube kanalında paylaşmış olduğum videoyu izleyebilirsiniz abi. Oha. Yani hakikaten garip şeyler oluyor lan. Yani adam şöyle uçtu. Böyle bir şey yok. Oha, biri daha geldi. Yemin ediyorum herkes bana çarpıyor. Bundan sonra da gidemeyiz herhalde çünkü motor pert. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda TruckersMP'nin on birinci yılını kutladığı etkinliklerden biri olan TruckersMP Freeroam sunucusuyla sizlerleyim. Öncelikle bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta bir video paylaşımı yapmıştım ve bu videoda TruckersMP'nin on birinci yılını gerçekleştireceği bazı etkinliklerle birlikte kutlayacağını söylemiştim. Geçtiğimiz günlerde bu etkinliklerden ilki olan TruckersMP Festival etkinliği gerçekleştirilmişti ve bildiğiniz gibi ben de bu etkinliğe katılıp o etkinlikte bir video çekimi yapmıştım. TruckersMP Festival etkinliğinin ardından ise American Truck Simulator ve Euro Truck Simulator iki konvoyları gerçekleştirildi. Bugün itibariyle de yine bu etkinliklerden biri olan TruckersMP Freeroam sunucusu resmen açıldı arkadaşlar. Tabii ki de TruckersMP Freeroam sunucusu nedir? TruckersMP Freeroam sunucusunda neleri yapmak serbesttir gibisinden sorularınızı duyar gibiyim. Bunun için de çok basit bir açıklamamız var aslında. Arkadaşlar, TruckersMP Freeroam sunucusu içerisinde hiçbir yol kuralı bulunmuyor. Yani bu sunucu içerisinde oyuncuların birbirine çarpması serbest. Aynı şekilde bu sunucu içerisinde ters şeritten de gidebiliyorsunuz. Yine bunun dışında yolu bloklamanız da bu sunucu içerisinde serbest oluyor. Kısacası bu ve bunun gibi yol kuralları bu sunucuda geçersiz arkadaşlar. Zaten TruckersMP Freeroam sunucusunun da en büyük olayı bu oluyor. Tabii TruckersMP'nin Freeroam sunucusu içerisinde şu anda karşımda görmüş olduğunuz bu polis araçlarını da kullanabilmeniz mümkün. Bildiğiniz gibi bu araçları normalde sadece TruckersMP'nin adminleri kullanabiliyor. Ama TruckersMP Freeroam sunucusu içerisinde biz oyuncuların da bu araçları kullanabilmesine izin veriliyor. Bu sebeple bu sunucuya girdiğiniz zaman bu araçları kullanan pek çok insan görebilirsiniz. Özellikle de TruckersMP Freeroam sunucusu içerisinde en çok ilgi çeken konulardan bir tanesi de bu oluyor. Şimdi isterseniz aracımızla beraber yavaştan yolumuza çıkalım ve başımıza herhangi bir şey gelecek mi bunu bir görelim. Açıkçası kendimi Calais tarafından çıkartabilirsem gerçekten şanslı göreceğim. Bu yüzden işimiz gerçekten zor diyebilirim. Şu anda gördüğünüz gibi TruckersMP admin aracıyla yolumuza çıktık ve daha direkt olarak Bismillah dedik ve karşımızda yan yatan bir arkadaşla karşılaştık. Her an biz de bu şekilde yan yatabiliriz. Bu karşımıza kimin çıkacağıyla da ilgili aslında. Umarım bizi taklaya getirecek birileriyle karşılaşmayız. Çünkü bir şekilde bu yolculuğu tamamlayabilmek istiyorum. Evet, arkamdan gelen birisi var abi. Hop, yandan geçti şu anda. Bu sunucu içerisinde isteyen istediğine salça olabiliyor. Bu sebeple sunucunun gerçekten stres atmanızı sağlayacak çok güzel bir etkisi var diyebilirim. Şimdiye kadar bize kimsenin çarpmaması bir mucize. Özellikle tırların yanından geçerken gerçekten korkuyorum. Çünkü tırlardan herhangi birisi bize vurursa, mesela şu an olduğu gibi, taklaya gelmemiz muhtemel abi. Şimdi buradan kendimi toparlayıp hemen tekrardan yola koyulacağım. Millet jet gibi gidiyor. Bizim de onlara uyum sağlamamız lazım. Ben şu anda kimseye sataşmıyorum ama bakarsınız beni de yoldan çıkartabilirler. Ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi harita üzerinde gerçekten fazla oyuncu var. Ve bu karmaşıklığın ortasından nasıl çıkacağız hiçbir fikrim yok abi. TruckersMP Freeroam sunucusu dediğin zaman akla ilk olarak zaten bu Calais çıkışı geliyor. Çünkü genellikle TruckersMP Freeroam sunucularında bu Calais çıkışı karışıyor. Bu yüzden de Buradan çıkabilmek çok zor oluyor. Bakmayın ben şu anda herhangi bir şekilde bir kazanın içinde bulunmadım ama buradan çıkabilmek mucize abi. Bu arada gördüğünüz gibi herkes de genel olarak adminlerin kullanabildiği araç boyaları mevcut. Şu anda karşımda yine sadece adminlerin kullanabildiği polis boyalı bir arkadaş var. Ben de aynı şekilde truckersmp admin aracı kullanıyorum. Bu boyalar normalde kullanamadığımız boyalar olduğu için herkes bundan faydalanmak istiyor. Şu anda önüm kapandı ama buradan çıkabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Evet, hafiften önüm açıldı. Şöyle bir geçmeye çalışacağım. Bu sene kendi adıma yaşamış olduğum en büyük handikaplardan biri yaklaşık sekiz ay öncesinde truckersmp içerisine community contributor olarak katılmış olmam. Durum böyle olduğu için şu anda oyun içerisindeki ismim yeşil şekilde gözüküyor. Bu yüzden de ya bu yetkili galiba, ben şuna salça olayım diye insanlar gelebiliyorlar. O yüzden buradan çıkmak da gerçekten zor oluyor. Geçtiğimiz sene tabii ki de böyle bir derdim yoktu. Rahat rahat çıkabiliyordum ama bu sene birazcık bunun da etkisi var diyebilirim. Yavaştan Calais Duisburg yoluna bağlandık. Ya bu sunucu öyle bir sunucu ki bu sunucu içerisinde herhangi bir admine çarptığınız zaman suçlu olmuyorsunuz arkadaşlar. O yüzden eğer ki bu sunucuda herhangi bir admin ile karşılaşırsanız çatır çutur saldırı moduna geçebilirsiniz. Hiçbir admin de bu sebepten dolayı sizi banlayamaz. Bu anın keyfini çıkartmanızı tavsiye edebilirim. Tabi burada inanılmaz bir siren sesi var şu anda. Herkes çakarları açmış geziyor. Buradan çıkabilecek miyiz? Hiçbir fikrim yok. Önüm kapandı çünkü. Evet, şu anda yolum açıldı. Yavaştan gazlıyorum. Arkamdakilerden eğer ki herhangi birisi bana yetişirse büyük bir ihtimalle bana çarpacak. O yüzden bu alandan kaçıp uzaklaşmam lazım. Abi yavaştan kaza yapıyorduk. Üstten de bir tır geliyor abi. Neler oluyor ya? <laughs> Yardır baba yardır. Zaten truckersmp'nin bu kutlama etkinliklerinde en çok sevdiğim iki etkinlik var. Biri festival etkinliği, diğeri ise bu truckersmp Freeroam sunucusu. Tabi bunlar yılda bir defa gerçekleştirildiği için kaçıranlar gerçekten üzülüyorlar. Özellikle de bu süre içerisinde ban yediyseniz geçmiş olsun. Çünkü bir daha bu etkinliğe katılabilmek için önümüzdeki seneyi beklemeniz gerekecek. Siz de artık benim videoları izleyerek bu etkinlikten keyif almaya bakarsınız. Ya bu öyle bir sunucu ki admini bile gaza getiriyor. Herkes farklı bir durumda şu anda. Aradan geçebilir miyim bilmiyorum derken abi geçemedim. Çok kötü oldu. <laughs> Kazanın şiddeti biraz büyük olduğu için motor arızası aldık abi. Karşıdan yine gelenler bana çarpıyorlar. Şöyle buradan çıktım. Hafiften gazlayacağım. Oha, o neydi oğlum? <laughs> Nasıl uçtu adam lan? Hadi bakalım. Buradan çıkmamız lazım şimdi. Şu aracın altından geçer mi bu araç? Biraz zorlayacağım. Abi galiba geçiyorum. Bir saniye. Yok, geçemedim. Vallahi geçmedi. Ama denedik be oğlum. Vallahi denedik. Şöyle yandan bir geçeyim ben. İnşallah izin verir geçmeme. Bir daha çarparsa biz bittik abi. Knockout olacağız. Şu an tırla yarışamıyorum. Çünkü ciddi şekilde motor arızası aldım. Of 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 of. Oğlum çok ciddi şekilde garip şeyler oluyor lan. Arkamda bir takla atan var. Oğlum neler oluyor lan? Herkes takla atıyor. Yemin ediyorum delirdi millet. Tamam, bir şekilde arkamızdaki o çılgınlıktan kurtulduk. Şimdi önümüz birazcık daha açık gibi. Ben yardıra yardıra gitmeye çalışacağım. Umarım uzaklaşabilirim. Karşıdan yine bir araç geliyor. Ben de bir tık sıkıntılı geliyorum. Oh, çarpmadı bana, çok güzel. Hani biri kafadan girer diye gerçekten korkuyorum. Allah'tan şimdiye kadar öyle bir şey yaşamadık. Çatır çatır gazlıyoruz bakalım. Abi karşıdan iki araç geliyor. Biri takla atıyor gibi. Oha, teker yaptı, çok güzel.
Eski günleri hatırladım. Evet, şu ana kadar gayet güzel şekilde ilerledik. Bu arada arkadaşlar şu anda TruckersMP'nin bu yeni çıkan bahar modunu kullanıyorum. O yüzden etraftaki bu bitki örtüsünden de zaten bunu anlamış olabilirsiniz. TruckersMP'nin bu bahar modunu nasıl kuracağınızı bilmiyorsanız şu anda çıkmış olan i butonundan bu konuyla alakalı ikinci kanalım olan Berkay Üretiyor YouTube kanalında paylaşmış olduğum videoyu izleyebilirsiniz abi. Oha. Yani hakikaten garip şeyler oluyor lan. Yani adam şöyle uçtu. Böyle bir şey yok. Oha, biri daha geldi. Yemin ediyorum herkes bana çarpıyor. Bundan sonra da gidemeyiz herhalde çünkü motor pert. yüzde doksanımız falan hasarlı şu an. Evet, video bizim için burada biter arkadaşlar. Ben videonun burada sonuna geleyim. Video vesilesiyle karşılaştığımız herkese de selam olsun. Selam verenler de oldu çünkü. Bunun gibi daha fazla video için lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer ki YouTube kanalıma hala da abone değilseniz abone olarak da bundan sonraki videolarımın takibini rahatlıkla yapabilirsiniz. YouTube katıl üyelerime de bu vesileyle teşekkür etmiş olayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.